Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftalık GTA Online indirimleri ve fırsatları videosuna daha hoş geldiniz. Bu haftanın indirimleri ve fırsatları Ekim'in 29'u ile Kasım'ın 4'ü arasını kapsıyor. İsterseniz indirimlere ve fırsatlara geçelim. Bu hafta Cadılar Bayramı haftası olduğu için Cadılar Bayramı'na ait fırsatlar ve indirimler halen devam ediyor. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Oyuna yeni eklenen bir Business Battle görevi var. UFO görevi bu Business Battle. Askeri bölgede geçiyor. Eğer bu görevi yaparsanız UFO görme şansınız var. Bu görevde muhtemelen UFO parçaları toplayacaksınız. Devam ediyorum. Bu hafta Alien Survival modu 2 katı para ve 2 katı VIP ödül veriyor. Ayrıca Business Battle bu hafta özel 2 katı para ve 2 katı VIP ödül veriyor. Business Battle nedir derseniz şuraya bir yere yazarım ne işe yaradığını. Business Battle'lar yaparsanız bu hafta özel oyun size şu tişörtü de hediye ediyor. Bu hafta şuradaki Adversary modu da 2 katı para ve 2 katı VIP ödül veriyor. Bu hafta özel şuradaki içeriklere sahip olabilirsiniz ücretsiz olarak tişörte, maskeye falan oyuna girerseniz. Kısaca ücretsiz yani. Bu haftanın podyum aracı ismi burada yazıyor. Resmi de burada. Cadılar Bayramı güncellemesiyle gelen bir araç. Güzel bir araç. Havalı bir araç. Umarım podyumu çevirdiğinizde şansınıza çıkar. Bu haftanın araç indirimlerine bakalım isterseniz. Bu hafta Area var, yani stadyum araçlarında indirim var. Daha çok Nightmare serisi araçlarda indirim var. %50 indirim var bu araçlarda. Oyunda biraz sonra göstereceğim. Bu hafta tesislerde yani Doomsday heistlerini yaptığımız facilities'lerde %40 indirim var. Ayrıca tesisleri özelleştirmesine ve eklentilerinde de %25 indirim var. Eğer yeni bir tesis alacaksanız veya taşıyacaksanız bu hafta bu fırsatı değerlendirin. Bu hafta araç indirimleri geçen haftaki araç indirimleriyle aynı. Cadılar Bayramı'na ait araçlarda indirim halen geçerli. Saktüs adlı motosiklette, cenaze arabalarında. Prime Gaming indirimlerinde bu hafta değişen bir şey yok. Eğer Amazon Prime üyesiyseniz halen haftalık 200.000 dolar para hesabınıza yatıyor ve Amazon hesabınızı bağladıysanız Social Club hesabınıza 1 milyon dolar para ödülü hesabınıza yatmış olması lazım. Geleceğe Dönüş filminden tanıdığınız uçan arabamız Deluxo'da halen indirimde. Bu hafta son. Bu fırsatı da kaçırmayın eğer hala almadıysanız.
Gece kulübü indirimi halen devam ediyor. Ücretsiz gece kulübü, Vespucci Kanal Gece Kulübü. Muhtemelen bu hafta bitebilir. Eğer gece kulübünüz yoksa son kere söylüyorum, bu fırsatı kaçırmayın. Bunun dışında bahsetmediğim bir indirim kalmadı. İsterseniz bir de şuradan bakalım. Buradan bahsetmediğim Business Battle Serileri bu hafta 2 katı para ve 2 katı VIP ödül veriyor. Bunu söylemiştim zaten. Bu haftanın Prime Race'i motosikletler de geçerliymiş. Adı burada yazıyor. Bu haftanın zamana karşı yarışı adı burada yazıyor. Bunda da belirtilen sürede hedefe varmanız gerekiyor. Bu sürede varırsanız ödülünüzü alırsınız. Bu haftanın uzaktan kumandalı zamana karşı yarışı ise adı burada yazıyor. Bundaki mantık bundakiyle aynı. Bu uzaktan kumandalı hali sadece. Bahsetmediğim bir indirim ve fırsat kalmadı başka. İsterseniz bir de indirimleri ve fırsatları oyundan bakalım bir de. İndirimleri ve fırsatları sizlere bu videomuzda da Facility'den yani yer altındaki tesisimden göstermek istiyorum. Öncelikle şöyle etrafı bir gezinmek istiyorum. Burada özel araçlarımı görüyorsunuz. Denizin altına giden Stromberg, uçan arabamız, yeni gelen tankımız, sonradan gelen tank yani. Lazer silahı falan var yanlış hatırlamıyorsam. Şurada zırhlı bir arabamız var. Şurada Avenger uçağımızı görüyorsunuz. Burada da jetpack'imiz var. Şöyle aşağı kata ineyim. Asıl içerikler içeride. İçeriği göstermek istiyorum sizlere. Şurada mıydık giriş kapısı? Evet. Şuradan güvenlik şeridinden geçiyorduk öncelikle. Burada silahlar falan var. Bunları alabiliyorsunuz. Şurada minigun falan var. Biraz önce aldığım için şu an yok ama. Şuradan ekrandan saldırı ekibini saldırmak istediğiniz arkadaşlara doğru yönelterek çağırabiliyorsunuz.
All communications are being monitored.
Burada personelleriniz falan çalışıyor. Araştırma tesisi gibi bir şey sanırım. İçinde bildiğiniz üzere Doomsday Heist'lerini yapıyoruz bu facilities'lerde. Şurada evet orbital kanon var. Bunu hiç kullanmadım. Kullanımı biraz maliyetli olduğu için henüz fırsat olmadı benim için.
Bioweapon containment area currently locked down.
Her neyse biz indirimlerimize ve fırsatlarımıza başlayalım. Öncelikle facilities'lerde yani tesislerde indirim olduğunu söylemiştim. Tesislerde hem yeni alımlarda hem taşımalarda ayrıca özelleştirmelerine ve eklentilerine de indirim var.
Low-level seismic activity detected. Devices.
Onları göstermek istiyorum. Bunun için telefonumuzu açıyoruz.
Buradan Maze Bank sitesine girdim. Şuradan Facilities'i seçiyorum. Benim Facility askeri bölgeye yakın. Buradaki Facility'yi satın almıştım. Bunun hepsini özelleştirdim. İçindeki tüm eklentiler, detaylar falan hepsini yaptım ben.
The executive copy machine is off staff with less than R12 clearance.
İsterseniz yeni bir facility alabilirsiniz ya da taşıyabilirsiniz. Şöyle mesela yeni bir facility alacakmış gibi yapayım ben.
A rendition of the year will be announced next week.
Mesela şuradaki en pahalısı. Şunu seçelim isterseniz. İsterseniz de taşıyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Mesela bunu seçtik. En pahalısı bu çünkü facilities'ler arasında. Stil olarak özelleştirmelerine de indirim olduğunu söylemiştim. Mesela en pahalı stil bu. Grafik ise duvarlardaki detaylar yani dokular diyebilirim.
Remember, officers will be court-martialed for treason.
Mesela bendeki şuydu. En pahalısı da bunları da seçebilirsiniz. Hepsi indirimde. Orbital kanonu isterseniz alabilirsiniz. Yalnız bu kullanımı biraz maliyetli. Eğer canınızı çok sıkan biri olursa ve paranız varsa bu silahı kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanma fırsatı henüz olmadı. Bu özel bir silah. Uzaydan fırlatılan bir silah. Eğer imkanınız varsa alabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Biraz maliyetli, tekrar söylüyorum. Güvenlik odası, buna biraz önce az da olsa değinmiştim. Güvenlik şeridi falan ekliyor. İçeride silahlar falan var. Şuradaki odaya girdiğinizde de saldırı ekibini falan yönlendiriyorsunuz. O işlere yarıyor yani güvenlik odası. Bunu da almanızı tavsiye ederim. Bu da loca, dinlenme salonu sevgili arkadaşlar.
Be aware all movements are anticipated.
Şuradan en basit hali, prestijli hali ve en lüks halini seçebiliyorsunuz.
Remember decent behavioral algorithms before use.
Bunlar daha çok gösterişli. Şu da gizlilik gereği gizlenmenizi sağlayan bir cam. Yani içeride gizli olmanızı, görünmemenizi sağlıyor. Bunu da alabilirsiniz. Dışarıdan sizi kimse göremez yani bunu aldığınızda. Bu da oyuna buradan başlamanızı sağlıyor. Yatak odası diyebiliriz. Oyuna buradan spawnlanmanızı sağlıyor. Zırt pırt buraya gelmek yerine buradan başlamanızı sağlıyor. Şu en basit hali, prestijli hali ve en lüks hali. Bunları da seçebilirsiniz. Tesis indirimleri böyleydi.
Mandatory polygraph testing has been moved to Tuesday.
Bu haftanın araç indirimlerine bakalım isterseniz. Bu hafta araçlarda öncelikle Prime indirimlerine tekrar söylüyorum. Amazon Prime üyesiyseniz uçan arabamız Deluxo, Geleceğe Dönüş filminden tanıdığımız araç halen indirimde. Bu hafta son, mutlaka bir an önce alın, fırsatı kaçırmayın. Cadılar Bayramı'na ait araçlarda halen indirim devam ediyor. Onları da tekrar hatırlatayım. Şuradan fiyatına göre sıralayayım. Cactus adlı motosiklette indirim devam ediyor. Ve cenaze arabalarına da indirim var halen.
İlki burada. Bunu almanızı tavsiye ederim. Güzel görünümlü, güzel bir araba. Ve şuradaki daha ucuz bir cenaze arabası vardı. Onda da indirim halen devam ediyor. Burada. Bu haftaya özel araya var. Yani stadyum araçlarında da indirim var. İsterseniz onlara bakalım.
Any personnel without a valid ID will be subject to advanced interrogation.
Öncelikle buraya tıklayalım. Buradan Arena Ready araçları kısmına tıklıyoruz. Buradan karşınıza 3 sınıf çıkıyor. Bu sınıflar arasında Nightmare sınıfındaki araçlar %50 indirimde sevgili arkadaşlar. Bu araçlar özel araçlar. Eğer paranız varsa mutlaka satın alın. Çok işinizi görür ve eğlenceli oluyor bu araçlar kullanması.
Plausible deniability is paramount.
Ben de bir iki tanesi mevcut ama bu Nightmare serisine değil, şu diğer serilerde. Bu seriler arasında pek bir fark yok. Sadece görünüş ve stiller farklı. Mesela buradakiler beyaz, şuradakiler de renkli cafcaflı hali. Bunlara çok takılmayın. Bu hafta özel sadece Nightmare serisine indirim olduğu için bu araçları tercih edebiliyorsunuz. Mesela ben bunu satın almayı düşünüyorum. Normal fiyatı bu. Bu da yarışları yaptığınızdaki indirimli fiyatı ve ekstra bu haftaki indirimli fiyatıyla birlikte daha ucuza geliyor. Bu haftanın podyum aracına bakalım isterseniz. Cadılar Bayramı güncellemesiyle gelen araç. Çok hoş bir araç. Sizlerin huzuruna da çarkı çevireceğim. Umarım bu sefer şansıma çıkar. Aracın ismini şuraya bir yere yazarım. Hemen biz çarkımızı çevirelim. Haydi bakalım. Biraz bekliyorum. Ve çeviriyorum. Evet, çok yavaş çevirdim bu sefer. Evet, gene olmadı maalesef. İndirim hakkı çıktı. Herhangi birinden bir indirim hakkı kazandık. O da gereksiz bir indirim. Bisikletler arasında indirim hakkı kazandık. Her neyse. Umudunuzu kaybetmeyin. Her gün bir şansınız var. Bu haftanın iki katı para ve VIP veren görevlerine bakalım. İsterseniz şimdi de bunun için ESC, Online, Jobs, Play Job, Rockstar Created. Öncelikle Survival serilerine bakalım. Bu hafta özel Alien Survival serileri iki katı para ve iki katı VIP veriyordu. Bu Survival'lar ise şuradan başlıyor. Şunlar iki katı para ve iki katı VIP veriyor sevgili arkadaşlar. Şuraya kadar. Bu haftanın iki katı para ve iki katı VIP veren Adversary modlarına bakalım isterseniz. Her biri farklı yerlerde olduğu için tek tek göstereceğim sizlere.
Bu göstermiş olduğum adversary modları 2 katı para ve 2 katı RIP veriyor sevgili arkadaşlar. Bunun dışında bahsetmediğim başka indirim ve fırsat kalmadı. Dilerseniz videoyu da yavaş yavaş bitirmek istiyorum. Lütfen kanala abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Şuradaki sosyal ağlardan bizleri takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.